doksan üç Harbi. Osmanlı'nın çöküş yolculuğu bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları, Osmanlı Devleti'nin kaderini değiştiren büyük bir savaş başlıyor. Tarihe doksan üç Harbi olarak geçen bu çatışma, Osmanlı ile Rusya arasında Balkanlar ve Kafkaslar'da amansız bir mücadeleye sahne oldu. Ancak bu sadece bir savaş değildi. Bu, bir imparatorluğun ayakta kalma çabasıydı. Her şey, Balkanlarda yükselen milliyetçilik rüzgarlarıyla başladı. Bulgarlar, Sırplar, Karadağlılar hepsi Osmanlı'dan kopmak istiyordu. Rusya ise bu bağımsızlık hayallerine destek verdi. Osmanlı'nın Balkanlarda verdiği sert tepkiler Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Ve sonunda Rusya Osmanlı'ya savaş ilan etti. Rus ordusu Tuna Nehri'ni geçti ve Bulgaristan'a girdi. Ancak Osmanlı ordusu direnecekti. Tüm gözler Plevne'ye çevrildi. Gazi Osman Paşa az sayıda askerle adeta destan yazdı. Beş ay boyunca açlığa ve zorlu şartlara rağmen Ruslara geçit vermedi. Ama sonunda erzak tükendi, mühimmat kalmadı. Osmanlı savunması düştü, sadece Balkanlar değil, Kafkas cephesi de alevler içindeydi. Ruslar, Kars ve Ardahan'ı ele geçirerek Anadolu'ya doğru ilerledi. Tüm cephelerde Osmanlı kan kaybediyordu. Rus ordusu Edirne'ye kadar geldi. İstanbul'un kapıları açılmak üzereydi. İşte tam o sırada İngiltere'nin devreye girmesiyle savaş durdu. Rusya, Osmanlı ile Ayastefanos Antlaşması'nı imzaladı. Ama bu antlaşma Osmanlı için yıkıcı oldu. Bulgaristan özerk oldu, Sırbistan ve Karadağ bağımsızlığını kazandı, Kars, Ardahan ve Batum ise Rusya'ya bırakıldı. doksan üç Harbi sadece bir savaş değil, Osmanlı'nın gücünü ve Balkanlardaki hakimiyetini kaybettiği bir dönemin başlangıcıydı. İmparatorluk artık eski gücünde değildi ve bu savaş Osmanlı'nın çöküşünün ön habercisiydi.